Niye bunun arkasında durulmaz? Niye bu tür bir davranışa girilip de toplum ayağa kaldırılmaz? Bundan daha uygun. Asgari ücretle toplum ölmüş, emekli ölmüş. Efendime söyleyeyim toplumda işsizlik almış yürümüş, bölgede savaş var. Türkiye'nin savaş harcamaları var. Ne kadar olduğu, kime olduğu belli değil. Türkiye siyasal olarak kimle hangi işi yapıyor o da belli değil. Böyle bir tabloda bütün 81 ilde 81 miting, hep beraber yürüyüş, işte toplumsal olarak önderlik yapma, bütün bunların içerisinde bir rol üstlenme söz konusu olması gerekirken seçim bile yarım ağız isteniyor. Artık seçim istiyorum dendiğinde de toplumda kimse inanmıyor. Bir de böyle bir durum var. Böyle bir kepazelik var. Şimdi bak, karşındakine koz verirsen karşındaki bu kozu alır ve sana karşı öyle bir kullanır ki sen de başına gelenden sonra böyle ortada kalırsın. <clears throat> Yine Erdoğan defalarca söyledik. Bakın defalarca söyledik. Israrla ve inatla anlattık. Bu işleri yapmayın. Bu işleri yaparsanız Erdoğan sizi yakalar, duvardan duvara çarpar diye. Nitekim yakaladı. Onu da bir görelim.
Düşünüyorum dünden beri şunu düşünüyorum. Daha fazla İBB olarak sosyal projelere nasıl ağırlık veririz? Yani göz koydukları kreşlerimizde daha fazla insanımızın evladını nasıl geleceğe daha hızlı hazırlayabiliriz en minimum ücretle. Bakın bunların hepsi sosyal destek. Bunlar yoktu. Biz yapıyoruz. Niye yapıyoruz? İhtiyaç var. Zorunlu yapıyoruz. Çıkıyorum vatandaşa merhaba diyorum, ekonomik sıkıntısından bahsediyor. Merhaba diyorum, kulağıma eğilip evimde ekmeğim yok diyor. Pazara gidiyorum, kulağıma eğilip evime götürecek hiçbir şeyim yok diyor. Şimdi bu doğal bir durum değil yani. Bu çok zor bir durum. Yani kimse kendisini güller bahçesindeymiş gibi anlatmasın. Kimse milletimizi aldatmasın. Kimse milletimizi aldatmasın. Yani kirayı kim ödeyecek? Kirayı bu vatandaş nasıl ödeyecek? Elektrik parasını nasıl ödeyecek? Efendime söyleyeyim, su faturasını nasıl ödeyecek?
Burada İmamoğlu'nun söyledikleri doğru. İmamoğlu'na itiraz edecek halimiz yok. Fakat orada da bir yetki karmaşası var. Bunun giderilmesi lazım. CHP'de belki de bundan dolayı kurultay yapılması lazım. Yani yapılacak zaten. Çünkü şimdi Ekrem İmamoğlu CHP'nin doğal genel başkanı gibi davranıyor ya da zaten öyle hepimizin bildiği gibi. Öyleyse çıksın, alsın yetkiyi. İstanbul'da nasıl olsa artık meclisin feshedilme riski yok. İçinden bir kişiyi seçecek Cumhuriyet Halk Partisi. Onu belediye başkanı yapacak. İmamoğlu'nun adamlarından biri olsun. İmamoğlu da Türkiye ne söyleyecekse salı toplantılarında söylesin, Türkiye dolaşsın ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ise eğer bunun gibi bir tutum takınsın. Hepimiz bilelim. Şimdi siz belediye başkanısınız. Belediye başkanı olarak bir sürü başka sorununuz var.
Ve bütün bu bir sürü sorununuzu çözmeniz gerekirken size siyasi bir rakip olarak bakan Cumhurbaşkanı, o da tuhaf. Hem parti genel başkanı hem Cumhurbaşkanı. Bak düşün, biri belediye başkanı ve genel başkan, bir anlamda gölge genel başkan. Diğeri Cumhurbaşkanı ve genel başkan. Ve tuhaf bir denklem var. Ve bunlar karşı karşıya geliyor ve farklı yetkiler var. Ancak bu kapışmanın herkesin rolünü bilerek yerli yerine oturması şu anda mümkün değil. Bir kere bunu söyleyelim. İkincisi bu tablo içerisinde, parti içerisinde Özgür Özel'in politikalarını kesinlikle onaylamayan örgütler var. Dün bir şey söyledim. Bazı basın organları onu aldılar. 50 milletvekilinin imza ile bir bildiri açıklayacağını, bunun da kurultay istemek anlamına gelineceğini söyledim. Hakikaten de bu o anlamda böyle. Fakat milletvekillerinin çok önemli bir kısmı bir taraftan hem imza koyarım hem geri çekerim falan gibi böyle bir fırıldak halde. Siyaset maalesef böyle. Yani yarın ya da pazartesi en geç bu bildiri yayınlandığında kaç kişinin altında imzası olur bilmiyorum. Sıradan delege değil bunlar. Hepsi milletvekili. Dolayısıyla parlamentodaki siyaseti takip ediyorlar. Peki bunu niye yapma ihtiyacı duyuyorlar? Doğrudan Özgür Özel'e yazılmış bir metin. Özgür Özel'e deniyor ki Sayın, yani bu arada bu hafta içerisinde de Özgür Özel'e gidip size karşı bir bildiri yayınlayacağız diye bilgi veriyorlar. Gizli kapaklı değil. Özgür Özel de apar topar kapalı toplantı yapıyor. İşte size atarım, asarım, keserim falan gibi de laflar ediyor. Yani Özgür de cin olmadan adam çarpmış. O da ayrı mesele. Milletvekilleri diyor ki toplumda erken seçim istememiş olmamız, toplumda bu yumuşama denen sürecin ne olduğunun anlaşılmaması bizim gücümüzü elimizden aldı. Sizin politikalarınız tasvip edilmiyor. Bunlardan dolayı sizi uyarıyoruz. Metin bu. Şimdi bu metnin altına 20 milletvekili bile imza koysa bu kurultay sürecinin başlaması anlamına gelir. Neden? O 20 milletvekili aslında milletvekili sayısının 3 kat, 4 kat bile olabileceğini söyler bize. 70-80 milletvekili anlamına gelir bu. Bir. İki, örgütler ilk defa bir tablo görürler ve bu tablo kendilerini ifade etmiş olur. Örgüt dediğiniz işte senin annen, benim kardeşim, ötekinin babası, sıradan insanlar. Bu insanlar da çevresindekilerle konuşuyorlar. Ne konuşuyorlar? Millet diyor ki kardeşim bu nasıl muhalefet? Yani Atatürk ayaklar altına alınmış, Cumhuriyet değerleri zaten bitmiş, meclis içerisinde hiçbir tablo kalmamış, belediyelere kayyumlar atanmış. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi yumuşama diyorsunuz. Olmaz kardeşim. İnsanlar sokakta bunları söylüyor. O zaman bana göre doğrusu şu: bir an önce Türkiye'nin de hayrına. Çünkü erken seçim doğurur o heyecan. Çıkarsınız, Bir kurultay yaparsınız. Önce kurultayda ideolojik hat çizilir. Yani herkes çıkar, başkan adayları da çıkar, der ki Türkiye'nin ihtiyacı bu. Bakın Türkiye açlık sınırının altında yaşayan insanlardan oluşuyor. Burada yumuşama falan olması söz konusu değildir. Biz bir an önce erken seçim isteyeceğiz, toplumu ayağa kaldıracağız. Özgür de diyebilir ki hayır bizim toplum böyle değil. Bizim toplum bizden hoşlanıyor falan. Neyse. Kimle aday olabilir? Açık olan bir şey var. <clears throat> Ekrem Bey'in tayfa var. Kemal Bey'in tayfa var. Bir de Özgür'ün çıkar çevreleriyle oluşturduğu bir tayfa var. Özgür de bir hayli para topladı artık. Özgür'ün de bayağı parası var. Çünkü Özgür'ün para toplamasının nedeni ne? Belediyeler genel merkeze bağlı. Dolayısıyla belediyelerin genel merkeze bağlı olması o kaynakların da genel merkezin de tasarrufuyla kullanılabilecek anlamına gelir. Bu illa hırsızlık anlamında söylemiyorum. Hizmetler bağlamında da söylenebilir. Ekrem'in arkasında zaten devasa bir yapı var. Çok büyük bir para var. Yani tahmin edilemeyecek kadar büyük bir para var ve Erdoğan'la karşı karşıya gelmesi için organize edilmiş bir yapı var. Kılıçdaroğlu'nun yanındaysa enteresandır. Şu en son dün asgari ücret açıklanmasıyla birlikte ortaya çıkan şöyle bir tablo var. Ya işte Kılıçdaroğlu bunu sıkıştırıyordu, maaşları değiştiriyordu, farkları verdirtiyordu. Kılıçdaroğlu'nu arar olduk diyenler var. Bir böyle Kılıçdaroğlu'nun lehinde konuşanlar var. Bir de bu Davutoğlu'nun yediği haltlardan sonra bu sonuçta Kılıçdaroğlu'nun sonucuydu diyenler var. Ama genel olarak partide Özgür Kılıçdaroğlu ikilemine bakıldığı zaman Özgür'ün o koltuğu oturtamadığı, sünnet çocuğu gibi orada abuk sabuk konuştuğu, ağzından çıkanı kulağının duymadığı, dolayısıyla Özgür'ün bu partiyi götüremeyeceğini düşünen kitle büyük. O yüzden bu kitle Kemal Bey'e de gitse, bu kitle Ekrem Bey'e de gitse, onların işaret edeceği birilerine de gitse bir kurultay süreci aslında fiili olarak başlamış durumda. Fakat altını çizeyim. Eğer bugünlerde bu kurultay çağrısı yapılıp bu iş çözülmezse işte yerel olarak kendi kongrelerini yapa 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 kurultay süreci başlayacak. Artık orada Özgür bir Allah'ın kulunu ayakta bırakmaz. Herkesin kellesini alır, başka türlü kalamaz. Ekrem Bey de bunu biliyor. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullarda bakın şöyle sonuçlar ortaya çıkıyor. Haberi getir Çağla lütfen. Bu arada birazdan Diyarbakır'a bağlanacağız. <clears throat> Şimdi Erdoğan tuttuğu zaman darbeyi vuruyor. Emeklinin, memurun, işçinin, esnafın, çiftçinin, engellinin, yetimin, öksüzün hakkını size konserlerde, şarap turlarında yedirtmeyiz diyor. Şimdi bunu diyen, hani dinime küfreden kendi Müslüman olsa denir ya, yani bunu söyleyen kişinin sarayında bir dakikada bir emekli maaşından fazla para harcanıyor bir.
İkincisi sadece ve sadece kendi Diyanet İşleri Başkanı'nın harcadığı paralara baktığınız zaman illa yani şaraba harcanan para mı fuzuli para? Acaba hangi şaraptır onu bilmiyorum. Sonuç itibariyle şeyin çalışanları, hadi din kutsal ama Diyanet kutsal mı? Diyanet İşleri Başkanlığı kutsal mı? Din kutsal anladık. Din tacirliği yapıyorlar, oteller kapatıyorlar, mallar, mülkler alıyorlar, faize veriyorlar, bilmem, bu bir tanesi. Ahlaki tarafına baktığınız zaman işte bu eski Kızılay Başkanı'nın kızı cinayet işledi, araba kazası dendi ona. Hiçbir şey olmadı, bastı gitti falan. Yani bunu niye söylüyorum? Dolayısıyla adam bütün bu olup bitenlerin olduğu yerde sana dönüp senin yediğin naneden dolayı dönüp diyor ki arkadaş SSK'yı öde. Esnafın, çiftçinin bilmem nenin parasını öde. Konserlerde parayı harcıyorsunuz, şarap turları yapıyorsunuz. İnanıyor insanlar. İnanıyor insanlar. Çünkü bir kısmı doğru. Dandirikten konserler yapılıyor. Ama yani sarayın ihtişamının, saray harcamalarının, bakanların harcamalarının, milletvekilinin harcamalarının, kollarındaki saatlerin, giydikleri kılık kıyafetlerin durumuna baktığınız zaman acaba kim turlar yapıyor, kim büyük paralar harcıyor? Sarayda her gün konserler oluyor. Sanatçılar bilmem neler gelip bir sürü rezillik yani, bunları biliyoruz. Bu arada şu şeyi dün sanat büyük ödülleri verildi. Bir onu da görelim. Yani Türkiye'de sanat ne hale gelmiş. O haberi de bir bulursak sevinirim arkadaşlar. Şimdi böyle bir tablo var. Kardeşim sen yumuşayacağım diye bütün kozlarını verirsen senin belediyelerin tam bir ahmaklık örneği olarak, yani bir yerde Hadise, bir yerde Ebru Gündeş, bir yerde Murat Boz, bir yerde bilmem ne, vur patlasın çal oynasın diye Cumhuriyet Bayramı'nı sefil bir şekilde kutluyormuş gibi yaparlarsa ve bunun 10 mislini yapan AKP'nin daha çok yayın organı varsa, bunun 1000 mislini harcayan AKP'nin daha sert bir iktidarı varsa o zaman senin yiyeceğin bir nane kalmaz. Böyle bakarsın. Dolayısıyla işte bu noktada Özgür'ün zaafı çok. Ekrem Bey iki kişilik oynayayım diyor ama Ekrem Bey de antipatik duruma geliyor. Bir de başında Demokles'in kılıcı var. Mansur Bey geri çekildi çünkü hedef olmak istemiyor. Bu paraları alamazsa nasıl hizmet verecek? Yani sen altın tepside hayat öpücüğü veriyorsun. Erken seçim istemedin. Yumuşama dedin. Acayip uygulamalar yaptın. Ne kayyımdaki belediyeni savunabildin. Ne şeyinin belediyelerinin iktisadi haklarını savunabildin. Ne partinin doğru dürüst bir ideolojisi kaldı. Senin ne yaptığın, ne ettiğin belli değil. Üç kişiyle yan yana, yanlarında da 3-4 kişi var. Ben size söyleyeyim. Özgür, yanında akıl abisi Veli Ağababa, Zıp Zıp Ali Mahir, işte Sezgin falan da var o tayfada. Toplasanız 7-8 kişi, 10 kişi, böyle birkaç kişi daha var orada. Hayatlarında sadece küçük kasaba esnaflığı yapmış, en ufak düşünsel zemini olmayan, düşünmeye zaten becerileri de olmayan bir takım insanlar alalım, verelim, onu ayarlayalım falan. Ben Sezgin'e bunu söyledim. Sezgin dedim ya sana yakışıyor mu? Vallahi benim bu işlerle alakam yok dedi. Yoksa çık söyle, kurultay iste.
Kurultay istesen de ya seni bu insanlar Diyarbakır'dan, Türkiye'nin problemli olan Diyarbakır'dan belediye başkanı yaptılar. Sen böyle şey gibi, veli gibi bir şeyin artık kendini iyice kaybetmiş, Özgür'ün ebeveyni gibi davranan adamla ne yapıyorsun? Ali Mahir sürekli kendini oynuyor. Gökhan Günaydın Ekrem'in yanında davranıyor. Genel başkan olmak istiyor. Abi siz birbirinizin gırtlağınızı sıkarken memleket elden gidiyor. Ne olacak o zaman? O zaman ne olacak? Ve Erdoğan şu hale geliyor. Ya diyor, ben çoktan iktidarım gitmişti. Ben çoktan ayvayı yemiştim. Ben çoktan bu işin altında kalmıştım. Ama sağ olsun Özgür geldi, hepimizi kurtardı diyor. Muhtemelen böyle diyordur. Yani başka bir şey demesine gerek yok. Çünkü böyle bir anda üstünlüğü ele geçirdi. Çocuk gibi oynadılar onunla falan. CHP'nin kurultayı şu anda acil. Bence şöyle olması lazım. İşte diyelim ki 3 ay sonra mı kurultay yapılacak? Baskın kurultay yapılmalı. Kurultayda erken seçim çağrısı yapılmalı. Türkiye'ye bir genel grev çağrısı yapılmalı ve sandıklar konmalı. Bunların tamamı 3 ay içerisinde olur. Bu senenin sonbaharında da en geç, işte takvime baktığınız zaman seçim olur. Türkiye'nin bu kadar büyük sorunların altından seçim olmadan, yani bir meşru zemin bulmadan kalkması mümkün değildir. Bakın bugün iki ucu boklu değnek faiz kararı açıklanacak. Şimdi faiz kararının durumuna şöyle bir bakın. Göstermelik aslında ama faiz düşürdükleri takdirde sözde bugüne kadar yapılmış bütün enflasyonun mücadele bir kere ortadan kalkmış olacak. Öyle bir bela var. Eğer faiz düşürmezlerse insanlar bu sefer diyecekler ki ya bize de para vermedin. Türkiye'de de yoksulluk var. Bu iş nasıl olacak? Erdoğan da bir yerden şey yapması lazım. Avantaj sağlaması lazım. Şimdi Mehmet Şimşek faizi düşürmek istemiyor. Ama netice itibariyle ne bağımsız bir şey var, Merkez Bankası var, ne de bağımsız bir iktisadi politika yürütülüyor. Mehmet Şimşek ne kadar yürütüyorsa, tahsilatçı İngiliz Mehmet diyoruz biz ona. Merkez Bankası'nın başına koyan çocuk, gencecik birisi, koskoca Türkiye gibi bir ülkeyi yönetebilecek, Merkez Bankası'nı yönetebilecek bir deneyime sahip mi? Değil. Manipülasyona açık. Hepsini bunları görüyoruz, yaşadık. Şimdi böyle bir tabloda biz Türkiye'de yarın bir gün sefaletin daha da artacağı bir tabloyu göreceğiz, görüyoruz. Ha bu arada her gün tabii bir yalanın üzerine başka bir yalan daha ekleniyor komşumuzda.